Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere kesinlikle ve kesinlikle legit, kanıtlı, bedava her gün VDS veren bir sunucu tanıtacağım. Bu benim sunucum ve kesinlikle arkadaşlar legit. Sonuna kadar legit arkadaşlar. Şimdi Discord'uma geliyorsunuz. Hemen şurada linki var zaten. Ben açıklamaya da koyacağım. Geliyorsunuz. Nasıl bir bedava VDS kazanacaksınız? Hemen hızlıca anlatıyorum, geçiyorum. Şimdi bakın, event kanalı var, etkinlik kanalı. Her gün en az 2 veya 3 tane davetle VDS veriyoruz. Geliyorsunuz, 25 tane davet yapıyorsunuz mesela, 3 tane stok var. En hızlı kim yaparsa. Geliyorsunuz işte. En hızlı yaptınız mı? Aldın gittin abi. Bu kadar basit. O kadar çok sanal sunucu verdik ki artık almayan kalmadı. Ve bu yüzden kasan yok artık bakın. Kasan 2-3 kişi kaldı. Onlar da kasmaya çalışıyor. Hemen hemen bakın şu sağ tarafta gördüğünüz herkes aldı arkadaşlar. Herkes. Onun üstüne etkinlikle verdik mi? Bir de onun üstüne çekiliş de veriyoruz her gün. Bakın mesela bugün bu arkadaş kazandı bakın. Nerede hemen göstereyim. Bakın mesela bugün de bu arkadaş kazandı. O da VDS'ini aldı. Kesinlikle gelip işte bakın burada satın alımlar, kanıtlar var. Burada bakın Hasan K aldı falandır filandır. Ondan sonra kanıtlar ve üye yorumlarında alan yine bir sürü adam var. Gelin buraya bakın, bir sürü VDS alan var. Onun dışında işte geliyorsunuz, bu kadar ya. Davet yap, al git. Ve videolar üstünden üst 24 günlük, bakın 24. Başka hangi DC sunucusunda var legit bilmiyorum, vardır illaki. Ama ben hiç denk gelmedim yani açıkçası. Her gün event yapan, her gün çekiliş yapan zor bulunur bu devirde. O yüzden gelmeyi unutmuyorsunuz. Onun dışında bu videoda hemen bu videoyu izleyenlere özel kısa bir hemen çekilişten bahsedeceğim. Bu videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve yorumlar arkadaşlar geliyorsunuz. Discord kullanıcı adınızı ve etiketinizi atıyorsunuz. Bu videonun çekilişi de bir video vereceğiz. 24 günlük dediğim gibi söylediğimi hatırlamıyorum. Bir sonraki videoda çekilişi çekeceğim. Canlı canlı ve Discord'da da vereceğim. Kanıtlarda görürsünüz zaten. Bu kadardı arkadaşlar. İşte Discord'uma gelip her gün bedava bakın. Her gün almayı unutmayın. Bu kadar yani. İşte kasan olmadığı için bahsettim size Discord'umdan, bu kadar kısaydı. Başka anlatacak da bir şey yok zaten. Discord gelip görebilirsiniz her şeyi. Sorduğunuz sorular olsa. Yani bu arada da Discord satıyorum. Ay, Discord <laughs> satıyorum ne ya. Çok hızlı konuştuğum için her şeye karıştı, kusura bakmayın. Bir de sanal sunucu satıyorum. Fiyatları da gelip öğrenebilirsiniz. Çok uygun fiyatlı sanal sunucular satıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.